Merhabalar değerli dostlar. Evet, sabah kalkınca herkes döviz kurlarının beklenenden de daha yukarı doğru seyrettiğini görünce benden bir video talep etti. Ben de kırmak istemedim. Ama bugün bunların olacağını biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda paylaşmıştım ama ben demiştim demekten de pek hoşlanmıyorum. Şimdi herkesin piyasada 25 liralık bir döviz kurunu çoktan satın almış olduğunu biliyorum. Yani dolar kuru eşittir 25, kimseyi bozacak bir durum yaratmıyor. Ancak çabucak olması konusunda sanıyorum soru işaretleri vardı. Mesela herkes Haziran ayının sonuna doğru ya da Temmuz ayının başında olur diyordu. Ben de diyordum ki Merkez Bankası müdahale etmezse hemen bile olur. Nitekim de müdahale etmiyor. Peki niye müdahale etmiyor? Merkez Bankası Başkanı değişecek mi? Veya diğer düzenleyici otoritelerin yönetiminde değişiklik olacak mı? Sayın Bakan Şimşek ne demek istedi? Ve bundan sonra ne olacak istiyorsanız biraz senaryolandıralım. Şimdi her şeyden önce Sayın Bakan Şimşek devir teslim töreninde ciddi bir cümle kullandı. Bu cümle şöyleydi. Yani uluslararası normlara geri dönmeliyiz falan. Bunlarda kimsenin bir itirazı yok. Ama Türkiye'nin artık rasyonel ekonomi politikalarına dönmekten başka çaresi kalmamıştır gibi bir cümle söyledi. Bu sert bir cümle. Yani bundan önceki politikaları irrasyonel olarak nitelendiriyor anlamına gelir bu cümle. Tabii meslektaşlarımın önemli bir kısmı biraz öfkelendiler. Yani biz deyince hain olduk da Mehmet Şimşek deyince niye olmuyor vesaire diye. Şimdi geçelim oraları. Demek ki deniz bitti. Sayın Şimşek de herhalde Sayın Cumhurbaşkanı'yla konuşarak bu devir teslim töreni metnini hazırladı diye düşünüyorum. Hazırlamadıysa o zaman başka bir şey konuşacağız. Şimdi bir kere öncelikle döviz kurlarıyla alakalı bu gelişmeye geçmeden hemen önce çok kısaca size Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini bir anlatayım. Şimdi bakanlar var, doğrudur ama kurullar da var. Hatta sabahleyin ben bir programa katıldım. Bu programda biraz anlatmaya çalıştım ama katılımcılardan bir tanesi itiraz etti. Ya işte o kadar da değil, işte birbirleriyle konuşuyorlar diye. Yani birbirleriyle konuşuyor olsalardı, piyasayı duyuyor olsalardı bu birimler, bence ekonomi ve piyasalar bu hale gelmezdi. Demek ki konuşmuyorlar çok fazla. Şimdi külliyenin içerisinde bir danışmanlar grubu var. Bir, külliyenin içerisinde başkanlıklar var. Mesela Strateji Bütçe Başkanlığı var. Kamunun bütçesini tamamen İşte diğer bakanlıklar, birimler ve kurullarla konuşarak yapıyor. Maliye Bakanlığı var, Maliye ve Hazine Bakanlığı var. O da yani tavsiye veriyor bu kurullara veya efendim işte Cumhurbaşkanlığına, külliyeye ve kendisine verilen talimatı uygulamakla mükellef bir bakanlık. Yani eskiden olduğu gibi yani bakanların kendi inisiyatifiyle açıklama yaptığı, kendi inisiyatifiyle uygulamalar yaptığı bir durum yok. Bizatihi Sayın Cumhurbaşkanı vergi oranlarında değişiklik yapabilme gücüne sahip. Yani kanun hükmünde kararname gibi Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle değişiyor vergiler. Yani kendi başına Maliye Bakanı ya da Maliye ve Hazine Bakanı yeni ismiyle bir şey yapamıyor. Şimdi hal böyleyken ekip değişimi konuşuluyor. Yani madem ki bir önceki politikalar Sayın Şimşek tarafından irrasyonel olarak tarif edildi, o zaman bu irrasyonel politikaları destekleyenler, uygulayanlar değişecek. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nden bir hanımefendi getiriliyor. İşte ondan sonra Hafize Hanım, ondan sonra CV'si dolu. İşte First Bank, bu Amerika'daki batan banka ile alakalı bir soru işareti var. O da galiba sağa sola işte ben sorumlusu değildim zaten, işlerin sarpa saracağını gördüm, uyardım, ondan sonra zaten ayrıldım vesaire diyor. Bilemeyiz. Ama yani sadece yani başarılı bir kadın olarak lanse ediliyor. Biz de öyle umuyoruz. Ama BDDK'da da zaten görev süresi doldu Sayın Başkan'ın, Mehmet Ali Akben'in. Sanıyorum hani oraya da bir atama olacak. Belki sermaye piyasasının çeşitli birimlerine yeni atamalar olacak. Belki Borsa İstanbul olacak vesaire. Yani herkesin beklediği şu: bir ekonomide normalleşme takvimi açıklanacak. Bu ekonomideki normalleşme takvimi açıklanırken elbette ki yeni bir ekiple açıklanacak. Fakat bu açıklamayı kim yapacak mesela? Soru işareti bu. Eğer bu açıklamayı Sayın Cumhurbaşkanı yapmaz ise demek ki meseleye uzaktan bakacak, mesafeli duracak anlamına gelir. Çünkü bugüne kadar ekonomide ve diğer meselelerdeki köklü değişiklikleri, köklü programları, büyük projeleri hep Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı açıklamazsa demek ki meseleyi mesafeden izleyecek ve yerel seçimlerle alakalı siyasi risk oluşturduğunu görünce müdahale edecek. Bir kere. Hayır böyle olmayacak. Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. O zaman diyeceğiz ki ya belli bir yere kadar bu yeni hani rasyonel iktisat politikalarından demek yola devam edeceğiz. Ortodoks diyebilmek çok mümkün değil. Şimdi Hal böyleyken döviz kurları ne olacak? Döviz kurları tabii Merkez Bankası'nın bu yönetimi değişmedikçe bu şekilde gider. Ama Merkez Bankası'nın yönetimi kalırsa eğer mevcut yönetimi onun bir faiz yükseltmesi yapması mümkün değil. Çünkü mantalite öyle söylemiyor. Yani Sayın Kavcıoğlu da bizim bu politikamız devam edecek. Hani seçimlerden sonra da diye böyle bir mesaj verdi birkaç yerde. Demek ki eğer faiz yükseltilecekse bunu yeni Merkez Bankası yönetimi yapacak. O da yapabilecekse onu da belli bir yere kadar yapacak. Yani kimse beklemesin şu anki mevcut enflasyonun hemen yanına getirecek. Hayır, öyle bir şey olmaz. Yani belki 8,5'tan 13,5'a veya 15'e falan çıkarılır. Ondan sonra da yaparız ha bak gerekirse bir daha yaparız gibi piyasaya bir mesaj verilecek gibi geliyor bana. Ama dediğim gibi dövizin üzerine o kadar çok ısrarla bastırıldı, o kadar çok döviz rezervlerinden ön kapıdan arka kapıdan satış yapıldı ki şimdi o sıkışmış olan gazı Merkez Bankası yönetiminin salmaya çalıştığını görüyorum. Aksi takdirde zaten böyle gidebilmek mümkün değildi. Ama bir yandan da düşünüyorum, yani eski politikalar irrasyonel olarak ilan edildi ama o zamana kadar bu politikaları kendine göre cengaverce yürüten, ona bütün eleştirilere göğüs gererek yürüten arkadaşlar acaba işlerinden şöyle mi düşünüyor? Ya öyle mi? Hani o zaman hani sizin rasyonel diye tarif ettiğiniz hani full serbestlikse alın işte, hiç müdahale etmiyoruz, kimseye telefon açmıyoruz, yani döviz alanlara bir şey söylemiyoruz veya bankalara talimat vermiyoruz. Buyurun bakalım. O zaman hani görün hani ondan sonra 2-3 gün içerisinde 25 liraya çıktığı zaman 20 liradan 25 liraya ondan sonra bu sizin istediğiniz şey oluyor muymuş diye. Çünkü bunun bir de dövize yansıma etkisi olacak. Pardon, özür dilerim, enflasyona yansıma etkisi olacak diye biliyorsunuz. Herkes kendini döviz kurundan ayarladığı için bütün hayatını, faturalamasını elbette ki döviz kurları yükselince bunun enflasyona da menfi etkisi oluyor. Dolayısıyla ben bir kırlangıçla bahar gelmez diyorum. Yani <laughs> Merkez Bankası'nda yönetim değişikliği, efendim yeni bakan veya düzenleyici otoritelere yeni kişilerin atanması ekonomide hemen bahar yaratmayacak. Büyük ihtimalle yerel seçimler sebebiyle Sayın Şimşek bu değişim takvimini biraz uzatabilir. Yani 24 aya çıkarabilir. Çünkü yani yerel seçimlerde Cumhur İttifakı'nın İstanbul'u ve Ankara'yı almak istediğini, geri almak istediğini biliyoruz. Dolayısıyla çok fazla sıkıştırıcı maliye politikası, daraltıcı maliye politikası, işte kamuda disiplini zirveye çıkarmak, para politikasında sıkılaştırmaya gitmek derken bu sefer de büyüme ile alakalı tehlikeli sonuçlar ortaya çıkabilir. Ama Dünya Bankası da açıklama yaptı. Büyümenin bu sene işte %3 civarında olacağını, gelecek sene 4'ün üzerine çıkabileceğine dair bazı öngörülerde bulunmuş olabilir. Ama ben de zaten bu sene işte depremden sonraki inşaat faaliyetine rağmen işte %3'ün etrafında dolaşan bir büyümenin olacağını söylüyordum. Şimdi döviz kurları konusunda panik yapanlar varsa şu an panik yapılacak bir yerde değiliz. Yani panik yapacaksanız ona 25 liranın üzerine çıktıktan sonra konuşalım. Orada da panik olmaz. Bence 25 lira ile 28 lira arasında gidip gelen bir döviz kuru kimse de panik yaratmamalı. Üstünü konuşuruz. Yani daha da yukarı giderse, yani daha önce kimsenin konuşmadığı, test edilmemiş karanlık sularda seyir sefer yapmaya başladığımızda tabii iş değişir. O yüzden bence şimdilik herkes bir sakin olsun, bir duruma baksın. Ama ben şunu diyorum, normalleşme takvimi çabucak açıklanmazsa ve bu sündürülürse, yeni atamalar bekletilirse vesaire piyasadaki huzursuzluk ve gerginlik artacak. Ne oldu? Hani neden böyle oldu? Acaba Mehmet Şimşek'in o rasyonel politikalara geniş dönüş cümlesi beğenilmedi mi? Nasıl diyeyim, bir tepki mi oluştu vesaire diye insanlar boş yere tartışmaya başlayacak. Bence bu hafta sonu, en kötü gelecek hafta başında bizim bu ekonomik programla alakalı bazı detayları kamuoyu olarak öğrenmemiz gerekiyor ki insanlar sakinleşsin. Bu kadar çok uzatılırsa olmaz. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı tarafından göreve atanmış olan kişiler belli bir görüşü temsil ediyorlardı. Şimdi o görüşün külliyedeki ağırlığını bilmek lazım. Yani o tamamen oradan hani silinip gidecekler demek mümkün değil. Ama öyle ya da böyle uygulanan reçetenin Sayın Nebati'nin dediği gibi çok yani başarılı olmadı. Yani Sayın Nebati bir eski bakan, ondan sonra çok başarılı olduğunu söylüyordu. Hayır, olumlu bir sonucu olmadı. Cari açık ortada, kamu açık ortada, faiz dışı açık ortada, enflasyon ortada. Yani baz etkisi ve doğalgaz fiyatının sıfırlanmasıyla %40'ın altına düştü ama hayat pahalılığı hala devam ediyor. Etmese zaten Sayın Cumhurbaşkanı hayat pahalılığını milletin gündeminden çıkaracağız demezdi. Demek ki bu ekonomi politikası, bu model başarılı olmadı. Başka bir model denenecek ama eski modeli destekleyenlerin siyasi gücü burada önemli. Yani hepsi birden gidecek mi? Orada isim değişiklikleri mi olacak külliyede? Bunu bekleyip göreceğiz ama dediğim gibi dolar TL'de 25 lira, hadi kimseyi üzecek bir rakam değil. 25-28 lira arasında normal buluyorum. Sonrası bakarız neler olacak, onu değerlendiririz efendim beraber. Şimdilik hoşça kalın diyorum.